Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizle size Google'da gördüğüm bir tane oyun var ya, oyunlar. Min bir oyun. Min bir yazıyorsunuz çıkıyor. Ee, o oyunlardan birkaç tanesini oynayacağız. Hadi videoya geçelim. Bu arada arkadaşlar e, oyuna nasıl girdiğimi, ne yaptığımı profilime tıklayıp kanalımdaki e, videodan izleye, shorts videosundan izleyebiliyorsunuz. Bilir, bilirsiniz. Bu kadar. Şey, video bitmedi. Sadece bir oyun bulup geliyorum. Evet arkadaşlar. Burada e, e, oynadığım oyunlar var. Ben benim en sevdiğim oyun bu oldu. O da kanalımda oynamıştım. Tekrardan oynamak istiyorum. Hadi oynayalım hadi. Bir dakika. Gidelim. Bu ters oynanıyor böyle. Evet. Böyle yan tutuyoruz yani ekranı öyle. Oh. Oh. Evet. Evet arkadaşlar. Başlıyoruz. Buradan. Of. Heh, gir gir gir. Gir gir. Oyna oyna. Bakın, tamam. Giriyoruz. O bu arada şarjım çok az. Neyse. Biz girelim. Bir dakika. Sesi de var bu arada oyunun. Bir dakika. Size tuşları öğretmiştim. Kanalımdaki shorts videosunda yani. Bir dakika, arkaya git. Burada kalmıştım evet en son. Hoppa, geçtim. Ay. Evet arkadaşlar. Of ya. Arkadaşlar çok konuşamıyorum. Evet ha. Şimdi konuşabilirim. Evet arkadaşlar, buradan geliyoruz geliyoruz geliyoruz. Of. Bunu yapacağım dur.
Evet, tam dibinde yapmalıymışız. Tam da tam. Evet evet evet. Evet, burada bize hız lazım. Ay dur ya. Of ya, yapamazsın abi ya. Bir dakika oğlum ya. Geçeceğim oğlum lan. Geçeceğim geçeceğim. Çabuk çabuk. Evet. Of ya, tam vaktinde yapmadım. Bir dakika. Hop. Arkadaşlar orasını geçmenin yolunu buldum. Oğlum bu ne? Of ya. Evet. Hayda dur. Evet arkadaşlar. Bir. Of ya, yine yapamadım. Oradan dümdüz gideceğim ya yenildikten sonra dur. Oğlum. Uf, diplerinden geçtim. Oh be. Finish'e çarptım. Uğraştım. Şükür be. Oğlum bu ne? Oğlum bu ne? Ka Of. Ha. Stop yazıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Abi dur. Abi dur, bak nerede kalmıştım ya. Abi. Koş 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 koş. Zaten bok gibi seçiyoruz.
Ha ha, ben buradan dümdüz. Evet. Hay. Dur lan, of ya. Buradan da başla. Başlatırsın. Hayır dur. Ölmeliyiz. Buradan sadece dümdüz tuşuna basın. Of abi, ben mal mıyım? Ne oldu orada şu an? O, oğlum lan ben bir şey yapmadım. Çok zor. Oğlum böyle bir şey olduğunu ben bilmiyordum. Yes be. Geçtik burayı da. Bu arada arkadaşlar birazdan şarjım azalacak. O yüzden birazdan oh, birazdan şarjda oynayacağım. Yani biraz e, sorunlar olabilir. Hay of, çok kötü değdim. Bu arada hiç eğilmemize gerek yok. Oy! Uçurdu lan beni. Nereye kadar uçurdu o beni? Abi almışım ya ben. Çok kolaydı burası. Ha, buraları ben biliyorum ha. Oh, oh, arkadaşlar bir dakika. Abi ne oldu? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şarjım azaldı, o yüzden şey yaptım. Bir dakika oğlum, ne oluyor lan?